Herkese merhaba arkadaşlar. Bu videoda Tofaş maketine tekerlekleri nasıl monte ediyorum onu göstereceğim. Kanalıma abone olmayı ve videoyu beğendiyseniz like atmayı, yorum yapmayı unutmayın arkadaşlar. Umarım yardımcı olabilirim. İlk önce böyle bir parça kesiyorsunuz arkadaşlar. Bu parça tekerleği tutan parça. Yani bundan iki tane kesmemiz lazım. Bunları bu yuvaya göre ayarlıyorsunuz, kesiyorsunuz yani. Bu delikleri siz kendiniz ayarlıyorsunuz. İsterseniz basık yapabilirsiniz, isterseniz havada yapabilirsiniz. Yani bu sizin kararınız. Şöyle bir parçalar yaptım. Hazırladığım parçaları desteklemek amaçlı bunu buraya yapıştırdım. Bakın sağlam. Aynı şekilde karşı tarafı da yapıyorum. Ve tekerleğe geçiriyoruz arkadaşlar. İki tanesini boylamasına uzun buraya destek yaptım. Ondan sonra üç tane de bunları birleştirdim. Daha sağlam oldu. Şimdi teste geçiyoruz arkadaşlar. Abone olmayı unutmayın.